Hastane hatasını kabul edip tazmin yoluna gitmedi mi?
Asla. Tedavi etmek için teşhis koymamız gerekti. Onun için de tahlil tetkik yaptık dediler. Kanlar alındı. Röntgenler, ultrasonlar. 2 kere tomografi çektiler. Oradan oraya sürüklediler çocuğumu.
Peki çocuğunuzun tıbbi geçmişine dair bir belge, bilgi, kayıt yok muydu hastanede?
Hep gittiğimiz bir hastane vardı evimizin yakınında. Ama battılar. Çocuğumun dosyaları da orada kayboldu gitti. Benim elimde yedeklediğim vardı. Verdim bunları ama dinlemediler. Dedim ama epilepsisi var. Yutkunma zorluğu var. Solunum <laughs> yetmezliği var dedim. Bakın, eski hemşireyim ben. Hastaneler nasıl işler bilirim, nasıl çalışır bilirim. Süresi dolmak üzere olan kitleri yönetim kullanacaksınız der. Doktorlar da gelen her hastaya gerekli gereksiz yazar.
4 gün kalmışsınız, herhangi bir iyileşme olmadı mı?
Hayır. O kadar çok eziyet ettiler ki. 2 kere kalbi durdu yavrumun savcı bey. Ölüyordu. Aldım çocuğumu onların elinden. Çıkışta da hastanenin kapısında burnuma bir kağıt dayadılar. Sorumluluk alamayız diye.
İmzaladınız mı?
Tabii ki hayır.
Nasıl şimdi ufaklık?
İyi şükür. Ama öldürüyorlardı. Ve ben hepsinden şikayetçiyim.
Hanımefendi ifadesini imzalasın. Dosyaya ekle, dosyayı da benim masama bırakırsın Özge.
Hemen Sayın Savcım. Buyurun kalem odasına geçelim.
Allah razı olsun sizden.
Yoğunsun.
Her zamanki gibi. Nasılsın?
Bilmem. İyiyim herhalde. Çok vaktini almayacağım. Bunu getirmek için gelmiştim. Artık bende kalmasının pek bir anlamı yok. Bence seni saklamanın da pek bir anlamı kalmadı. Da ben buna ne yapacağımı pek bilemedim. Ilgaz, bana bir açıklama, bir konuşma, kendini anlatma gereği duymuyor musun? Yani biz çok uzun zamandır, tamam uzaktan da olsa birbirimizin hayatındaydık. Şimdi sanki hiç olmamış gibi böyle olmak, senin yanına gelip sana dokunamamak bana zor geliyor. Tuhaf yani.
Benim bunları sindirebilmem için bazı cevaplara ihtiyacım var.
Çok haklısın. Farkındayım.
Bir Osman belası Pardon ya, ben böldüm.
Bitmişti zaten konuşmamız. Kolay gelsin size.
Kusura bakma ya, ben öyle birden daldım ama.
Ne oldu?
Hep bu Osman şerefsizi yüzünden. Yani bir insan karısını aldatıp nasıl tekrar suratına bakabilir ya? Hayır, bu nasıl bir işkencedir, nasıl bir onursuzluktur?
Ceylin, konumuz şu an ihanet değil. Engin. Osman'ın üzerindeki şüpheyi kaldırmamız lazım ki Engin'e odaklansınlar. Tutuklu yargı çıkartalım.
Haklısın. Neyse ben otele gidiyorum o zaman.
Bir iki imza işim var, bekle. Birlikte çıkalım.
Tamam.
Aa Nevacığım.
Müsait miydiniz?
Ah benim güzel gelinim. O nasıl laf öyle? Tabii müsaitiz. Nerelerdesin sen? Özlettin vallahi kendini.
Geldim, pasta getirdim Defne sever diye.
Canım hiç istemiyor.
Hı. Defne, küs müyüz? Pasta aldım, sen seversin.
Yemeyeceğim.
Peki.
Gel biz geçelim. Alayım ben güzelim. Sağ ol kızım benim. Nasılsın güzel kızım?
Yani iyi olmaya çalışıyorum.
Bekarlığa fazla alışma bak. Kara bulutlar dağılıyor. Her şey yoluna girecek.
Bilmem ki, bak Bulala. Yani Ilgaz'ın sürekli bir koşturmacası var. O avukat kız da sürekli yanında.
Aman hiç sevmiyorum. Kara kuru bir şey. Saygısız bir de böyle burnu havada. İş biter, avukat gider. Hı. Ben bir çay koyayım, pastamızı yiyelim. Ha? Oh, iyi ki geldin.
Tabii.